Ya kurban oğlum bizim memlekette. Yani böyle bir iki damla yağmur yağdığında yollar kapanır, trafik kazalı, elektrik gider, milletin ayağı birbirine girer, o araba, o ortada da araba da böyle bir bozulup aküsü bitmiş. Şimdi nereden bulacağım takviye kablosu? Hele bak ya. Yağmur da birazdan bastıracak.
İki haber iş yaptık, iki tane dürmük sattık diye hele hale bak. Yağmur yağar, kıyamet kopar, trafik birbirine girer. Bizim memleket dışarı çıkmaz artık. Bu yağmuru gördü, daha evden dışarıya adım atmaz.
Ya o elim yandı hele bak. Nereden bulacağız? Burada bir köfteci var, ona sorsam mı acaba ya? Dur bakayım, o köfteci de olmaz ama. Abi kolay gelsin, selamünaleyküm. Ya iki damla yağmur yağdı biliyorsun memleketi. Yani böyle bir yaprak işte ortalık karışı, ortalık elli altı. Benim şu an aküm bitti. Takviye kablom var mı? Varsa bir de bir araban lazım. Varsa bana bir yardımcı ol ya lütfen.
Yani kardeşim burası oto elektrikçi mi, oto tamirhane mi, rot balansçı mı? Görüyorsun burası köfteci, ben de burada tüp tamir ediyorum. Ha, tüp sıkıntın varsa onu da seninkini de yaparım. Ben köfteciyim yani.
Ya abi haklısın, vallahi çaresiz kaldım. Yoksa köftecide ne gezer takviye kablosu, arabası nereden olsun bu ekonomik krizde de. Yani varsa bana bir arkadaşın, komşun yardımcı ol bana ya.
İşte bak, lanet olsun o içimdeki insan sevgisine. Var takviye kablosu da var, işini de göreyim gel. Ala.
Abi çok teşekkür ederim de şimdi ben de bilmiyorum bunu bağlamayı. Keşke o çok da güzel bir haki rengi, çok severim Şahin'de. Böyle bir Şahin'e taksak, buradan bir takviye yapsak olur mu abi?
Kardeşim mesela sen benden takviyeli tepsi kebabı istesen bilirim ama ben bundan anlamam. Takviyeli tepsi kebabı nasıl olur? Altına pirzolayı dizersin. Güzelce böyle etleri üstüne dizersin. Böyle birecik balcanı da olacak. Ama ben bundan ne anlarım? Lanet olsun içimdeki o insan sevgisine, takviye kablosuna biliyorum. Arabamı getireyim, takviye de atalım arabana.
Ya abi ne güzel anlattın. Vallahi canım çekti. Yani arabayı unuttum. O takviyeli tepsi kabını. Neyse tamam, onu da biliyorsun. E, emin ol e, daha uygun bir zamanda böyle daha güneşli günler, güneşli günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. O günlerde ben sana takviyeli tepsi kabı malzemesini getireceğim. Birlikte oturup yiyeceğiz. Yeter ki beni bu sistemden, bu sıkıntıdan kurtar abi.
Bak kardeşim, araban da çalıştı. Tamam mı? Başka bir şey var mı? Beni yorma. İşime gidip bakayım bak. İki dürümük sattık. İşimizden etme bizi.
Ya vallahi abi sen cansın ya. Vallahi Süpermen gibi geldin, hayatıma girdin. Çok güzel. Bak tam da yağmur başlayacak. Allah razı olsun ama söz, o takviyeli kabloyu sana getireceğim. Şey, tepsi kabını pardon.